Merhaba arkadaşlar, pes yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pes iki bin yirmi bir MyClub'da top açılımları yapacağız. Bunu da Gökhan'ın hesabında yapacağız. Cafe Break sponsorluğunda buradan bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum. Top açılımı imkanı bana hesabında sunduğu için. Temsilciler kısmına bir girelim. Bugün zengin bir menü karşımızda var arkadaşlar. Ee, bir tane Dybala ödülü görüyoruz ki Dybala benim sevdiğim isimlerden biridir. Real Madrid, Atletico Madrid, Bayern Münih ve Juventus'tan top açılımları yapacağız. dört e, hesaptan da, yani dört kategoriden de toplam on iki top açılımı yapacağız arkadaşlar. İsterseniz bir Real Madrid'le bir başlayalım profile bakmaya. Hemen arkasından da Real Madrid'den top açılımını yapalım. E, Ramos, Casemiro, Benzema, Varane, Courtois, Modric, Asensio, Mendy. Burada istediğimiz üç isim var. Courtois, Varane ve Casemiro. Bu üç isimden kimleri bulabileceğiz görelim arkadaşlar. Hiç hemen e, uzatmadan e, profile bakıp arkasından baktığımız kategorideki oyuncuları açıp o şekilde sırasıyla devam edelim. Ve ilk top açılımımızda bakalım kimi bulmuş olacağız. Hemen sizlerle beraber görmüş olalım. Bir siyah top, sağ ayak, Rafael Varane mı bu? Eğer Rafael Varane'sa ki Rafael Varane geldi. Bir de birle başladık. İstediğimiz bir isimdi. Gerçekten de hızlı bir stoperlerden biri Rafael Varane ve onu kadroya dahil etmiş olduk. Devam edelim. İkinci top açılımımızı hemen hızlı bir şekilde yapalım. Casemiro çok önemli arkadaşlar. Dos, dos oyuncusu, dayanıklılığı çok iyi bir oyuncu ve kesinlikle çıkanların asla üzülmemesi gereken, hatta memnun olması gereken isimlerden biri. Eğer başarabilirsek diyeceğim ama şimdi Rafael Varane'ı bulduk. Okey. Övdük tamam ama ikinciyi de vermene gerek yok Konami'ciğim. O yüzden e, bu son olsun diyoruz ve Rafael Varane'ı kadroya dahil etmiş oluyoruz. Son top açılmamız geliyor Real Madrid'den. Haydi bakalım. Casemiro bekliyoruz. Eğer gelirse çok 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 iyi olacak. Kim geliyor? Zannediyorum Mendy geldi arkadaşlar. O da bir sol bek. Ve Mendy'yi de takıma dahil etmiş olacağız. Alternatif oyunculardan biri olacaktır. Ee, hızlı bir oyuncu aslında. Sol açıkta da oynayabilme özelliği var Mendy'nin. Onu da takıma dahil etmiş olduk. Hemen hızlı hızlı geçelim. Atletico Madrid'e bir bakalım. Burada işimize yarayacak kimler var? Hemen şöyle bir profile bakalım. Evet, Oblak olabilir. Felipe, Trippier, Savic, Correa, Torreira, Diego Costa, Felix. Yani e, Oblak dışında sanki şu gelse diyeceğim bir isim belki Felix olabilir. O da fullenmesi çok zor ama en azından heyecan katacaktır bize. İşte Diego Costa falan bu saatten sonra gelmesinin çok da anlamı yok bizler için. Haydi bakalım.
Sağ ayaklı bir isim. Savunmadan bir oyuncu bulmuş oluyoruz arkadaşlar ve bu gelen isim Trippier, bir sağ bek oyuncusu. Bekler bu oyunda iş yapıyor arkadaşlar. E, bence üzüleceğimiz bir isim değil. Atletico Madrid'de bulmayı isteyeceğimiz isimlerden biri olacaktı Trippier ve onu da bulmuş olduk. Şimdi övdük, hemen ikinciyi sakın verme Konami. Şurada bir Oblak olur, Felix olur. En azından e, ikisinden birini ver de bizi de memnun etmiş ol. Kim bu renkli ayakkabılı arkadaş? Yine bir savunma oyuncusu bulduk ve Felipe geldi arkadaşlar. O da bir stoper. Felipe'yi de kadroya dahil etmiş olduk. doksan overall. En azından Costa falan geleceğini bu tarz isimler her zaman daha da e, işe yarayan isimler olacaktır. Üçüncü isimdeyiz ve Atletico Madrid'i tamamlayacağımız son isim arkadaşlar. Kim gelecek? Ve Oblak gelecek arkadaşlar. Güzel, Trippier ve Oblak bulduk. E, bulmak isteyeceğimiz isimlerden iki tanesiydi. Burayı da kötü bir top açılımı diye kesinlikle adlandıramayız ve geldik bizi belki de en çok heyecanlandıracak noktaya. Neuer, Kimi, Gnabry, Sané, Süle, Müller, Goretzka, Davies. Bence Davies ve e, Leroy Sané, Kimi burada bulmamız gereken isimler arkadaşlar. Bu üç isimden iki tanesini bulursak bence iyi bir top açılımı olmuş olur. Bayern Münih kısmından da özellikle Kimmich çok istediğim bir isim. Tam bir joker isim. Bilmiyorum elinizde var mı, kullanıyor musunuz ama benim çok istediğim isimlerden biri. İlk top açılımı ya böyle bir Goretzka, Müller falan verme bize. Müller. Allah'ım ya Rabbim ya. Mart'ta açar güller, gol atar Müller. Mart da geçti. Müller'i ne yapacağız biz abi bu saatten sonra? Neyse, yapacak bir şey yok. İlkinde bizi korkuttu biraz. İkinci ve üçüncü de inşallah güldürecek Konami. Ve devam ediyoruz. Sakın ola aynısını verme Konami. Sakın ola. Kimsin? Süle. Of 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 of. Söyleyin bir daha anmasın benim adımı. Süle. Yani gelebilecek belki de en kötü iki top geldi arkadaşlar. Biri Süle, diğeri e, Müller. Son topta en azından en azından bir Kimi, en azından bir Leroy Sané, hani Konami en azından bekliyoruz. Haydi bakalım.
Kimsin? Neyin nesisin? Kim mihmisin yoksa? Yoksa Kimmich misin sen? Son topta biraz da olsa yüzümüzü güldürdü Konami. Tam bir joker oyuncu arkadaşlar. Kimmich çok sevdiğim isimlerden biri. Pozisyonda basıp her mevkide oynatabileceğiniz isimlerin başında geliyor. Ve Juventus'a geçelim. Son topta Juventus'ta kimler var? Ronaldo, Szczesny, Ramsey ki bence Szczesny oyunun en iyi kalecilerinden biri Alisson'la beraber. Ramsey, Morata, Arthur, Bonucci, Danilo, Kulusevski. Arkadaşlar bu Kulusevski çok acayip bir adam. Fullenmesi çok zor. Değer mi? Fazla D P antrenörünüz varsa değer. Bayağı bir fazla bir <laughs> antrenörünüz varsa değer. Ama burada Szczesny e, ve Kulusevski'yi istiyorum. Eğer gelirse bence iyi olacaktır. İlk top açılımı sağ ayaklı bir isim karşımıza geldi. O da Danilo'ya benziyor gibi sanki. O da bir bek oyuncusu. Bugün beklerden gidiyoruz. Danilo'yu kadroya dahil etmiş olduk arkadaşlarım. İkinci top açılımı hemen devam edelim hızlı bir şekilde. Yani Gökhan'ın kadrosunda Szczesny var mı hatırlamıyorum ama bulursa bence iyi olacaktır. Haydi bakalım. Yine bir sağ ayaklı isim ama en azından aynı kişi değil. Ramsey mi? Kim bu? Morata mı? Evet, Morata geldi arkadaşlar. Şöyle ağır diye zannetmeyin. Elimde var. Full bir Morata iş yapıyor arkadaşlar. Tabii ilk on birde oynamaz ama ikinci yarı kırk beşten elliden sonra oyunu aldığınızda çok fayda sağlayacak bir Morata'dır bu. Bilginiz olsun, üzülmeyin diye söylüyorum çıkanlar için. Ve son top açılımımız. Bakalım kimi bulmuş olacağız ve daha sonra videomuzu sonlandırmış olacağız sizlerle beraber. Yine İtalya'ya son kez gittik. Sağ ayaklı bir isim. Ya yapma işte şunları ya. Aynı isimleri iki kere verme bize Konami. Danilo da gelmiş oldu arkadaşlar. Ee, videomuz bu şekildeydi. Ee, sizler de lütfen yorumlara kimler çıktı yazın. Ee, merak ediyorum gerçekten istediğiniz isimleri buldunuz mu? Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala abone değilseniz pes yani kanalına abone olmayı unutmayın. üç bin aboneye geçtik. Hedefimiz beş bin abone kısa süre içerisinde. Ondan sonra da yolumuza hızla devam edeceğiz sizlerin de desteğiyle beraber. Gökhan'a bir kez daha teşekkür ediyorum. Sizler de izlediğiniz için var olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.